İbadet, Ubûdiyet ve Ubûdet. Allah'ın emirlerini yerine getirme, O'na kullukta bulunma ve kulluğunun şuurunda olma manalarına gelen ibadet ve ubûdiyet, bazılarına göre aynı manaya hamledilmiş ise de, büyük çoğunluğun noktayı nazarı, bu kelimelerin lafızları gibi manalarının da ayrı ayrı olduğu merkezindedir. İbadet, Cenab-ı Hakk'ın emirlerini yerine getirip yaşama ve kulluk sorumluluklarını temsil etme manalarına gelmesine mukabil, ubûdiyet, kul olma ve kölelik şuuru içinde bulunma şeklinde yorumlanmıştır. Zaten ibadette bulunana abid, ubudiyette bulunana abd denmesi de açıkça bu farkı göstermektedir. Fatiha üzerine mülahazaların ilgili bölümü daha farklı şeyler de ihtiva etmektedir. Ayrıca ibadet ve ubûdiyet arasında şöyle ince bir fark daha söz konusudur. Meşakkat ve külfetle eda edilip, havf ve reca derinlikleri bulunan, niyet ve ihlas yörüngeli bütün mali ve bedeni mükellefiyetler birer ibadet, ifasında bu türlü buğutların söz konusu olmadığı iş ve vazifeler de birer ubudiyettir. Zannediyorum İbnül Farid da ve kullu makamin an sulukin kata'tuhu ubudiyetun hakkaktuha bi ubudiyeti. Seyr-i sülükte aştığım mertebelerde her ubudiyeti ibadeti halisemle gerçekleştirdim sözleriyle bu farka işaret etmektedir. Ayrıca sofilerden bir kısmı ibadeti avamın kulluk hizmeti, ubudiyeti şuur ve basiret insanlarının ifa ettiği vazife, ubudeti de saflar üstü safların sorumluluklarını yerine getirmeleri şeklinde tarif etmişlerdir ki, birincisi mücahede insanının işi, ikincisi aşılmaz zorlukları göğüsleyen civan mertlerin tavrı, üçüncüsü de kalp ve ruhlarının enginlikleriyle hakka müteveccih olanların hali olarak yorumlanabilir. Bir diğer tevcihle yukarıda sözü edilen hususların hemen hepsini ibadeti zatiye-i mutlaka ve ibadeti sıfatiye-i mukayyedeye irca edenler de olmuştur.
Bunlardan birincisi, sürekli Halık mahluk, abd mabud, görüp gözeten, görülüp gözetilen münasebetlerinin şuurunda bulunma, duygu, düşünce, tavır ve davranışlar itibarıyla hep bu ruhu temsil etme ve hep bu manaya kilitli kalma. İkincisi de bu icmali tafsil etme, bu manayı canlandırma ve bu duyguları, bu düşünceleri irade ile renklendirme diye ifade edilebilir ki, bu da irade, azim, niyet ve hulusa göre aşağıdaki bölümlere ayrılır. A. Sırf cennet arzu ve iştiyakıyla ifa edilen ibadetler. B. Cehennem korkusu ve endişesiyle yerine getirilen sorumluluklar. C. Mehabet, mehafet ve muhabbet duygusuyla eda edilen vazifeler. D. Abd, mabud, Halik mahluk münasebetlerinin gereği olarak temsil edilen hizmetler. Bazıları bunlardan birincilere taciran, ikincilere bendegan, üçüncülere sadıkan, dördüncülere de aşıkan demişlerdir. Bir ölçüde bu tasnife ışık tutması bakımından Rabiatül Adeviye'nin "Ya Rab kurbi cemalle yemin ederim ki ben sana ne cehennem korkusu ne de cennet arzu ve iştiyakıyla ibadet etmedim. Ben sen sen olduğun için sana ibadet ettim" sözleri bu konuda ölçü gibidir. Hangi şekliyle olursa olsun kulluk, insanın şerefinin rengi ve ona bahşedilmiş en büyük payedir. Esasındaki sürekliliği itibarıyla onu aşan ve onun önüne geçen fakat sürekli olmayan en büyük ilahi payelere bile bir manada faikiyeti vardır. Faikiyeti vardır ki Allah o rehberi kül ve muktedayı ekmelini sözlerin en ekmeli içinde anarken önce abduhu demiş, sonra rasuluhu sözüyle bu mübarek cümleyi taçlandırmıştır. Keza o şerefi nevi insan ve o feridü kevni zamanı Miraç adı altında gökleri şereflendirmeye davet ederken davetiyenin başına Esra bi abdihi iltifat bahş kaydını koymuş ve onun ubudiyetinin bu hususi faikiyetine işaret buyurmuştur.
Hele bu gök yolculuğunda mekanın la mekan olduğu, cananın o mübarek cisme can olduğu ve sübuhat-ı vecih şualarının hoşamedi televvünüyle her yanı sardığı o muhteşem istikbalde, binbir tebcil arasında kulluğun çekilip öne alınması, alınıp فَاَوْحَا اِلَى عَبْدِهِ مَا اَوْحَا, kuluna vahyetti ha vahyetti denmesi ne manidardır? Hazreti Mevlana söz sultanlığı, zamanı aşmışlığı ve baş döndüren derinlikleriyle değil, kulluğuyla övünür, kulluğuyla coşar ve şöyle haykırır. Kul oldum, kul oldum, kul oldum. Ben sana hizmette iki büklüm oldum. Kullar azad olunca şad olur. Ben sana kul olduğumdan dolayı şad oldum. Bazıları ibadet ve ubudiyete daha farklı manalar da yüklemişlerdir. Kulluğunu tam tekmil yerine getirirken bile kusurlarının şuurunda olup onlarla ürperme, başlangıçta kusursuz bir teşebbüs ve iradenin hakkını verme, neticenin değerlendirilmesinde de kendi havl ve kuvvetinden teberri edip Allah'ın ezeli ve ebedi rububiyetine karşı hayatın bütün saniye ve saliselerini kulluk şuuru ile bezeme, bütün vücudi şeyleri onun varlığının ziyasının gölgesi bilip ona göre davranma ve onları gasp ve temellük edip övünmeme, üzerindeki hakkın ihsanlarını görmezlikten gelerek de miskinleşmeme. Ayrıca her zaman vicdanda ona intisap şerefinin duyulması ve başka payelerle şeref ahsu atasının da nispetsizlik ve nesepsizlik sayılması gibi hususlar bunlardan bazılarıdır. Bu itibarla diyebiliriz ki kulluktan daha yüksek bir paye ve bir mansıp yoktur. Eğer varsa o da yine kulluğun bir buğdu olan hürriyettir. Müptediler için duyulup hissedilen, müntehiler için yaşanıp zevk alınan, Allah'la münasebetlerin ve onunla irtibatlanıp mukayyet bulunmanın dışında her şeyden kalben tecerrüd etme manasına hürriyet. Zannediyorum insanın mücehhez bulunduğu değerler itibarıyla da gerçek hürriyet işte bu hürriyettir. Bu ince hususa dikkati çeken bir hak dostu, "Ey oğul, zincirleri çöz ve azad ol, altın ve gümüş ağı içinde daha ne kadar zaman kalacaksın?" der. Ayrıca Cüneyd-i Bağdadi de, kul Allah'tan başkalarının esaretinden sıyrılmadıkça gerçek kulluğa eremez tembihinde bulunur.
Bir başkası bir adım daha atarak duygu, düşünce, tavır ve davranışların müstetbaatının bile ağyara kapalı olmasını salıklar ve şöyle seslenir. Eğer namus davulunu çalmak istersen yıldızlar çarkından geç. Zira bu zillerle malemal çember bir rüsvalık defidir. Allahümme veffikna ila ma tuhibbu ve terda ve salli ve sellim ala Muhammedin murtada ve ashabihi zevil vefa.